Yaklaşık 5000 yıllık tarihi geçmişe sahip olan Uluborlu aynı zamanda bir tarım ilçesi. Ancak son yıllarda dünyadaki yaşanan iklim değişikliği ve su krizi Uluborlu'daki tarım sektörünü de olumsuz etkiliyor. 31 Mart yerel seçimlerinde göreve seçilen Uluborlu Belediye Başkanı Ahmet Oğuz Bakır da ilçedeki tarımsal faaliyetin artması için çalışmalarını hız kesmeden sürdürüyor. Devlet Su İşleri tarafından ilçeye açılan 7 su kuyusunun hatlara bağlanması için gereken işlemlerin tamamlandığını söyleyen Başkan Bakır, kuyularımızın hatlarımıza bağlanmasının ardından 2025 yılında tarımsal sulama problemimiz kalmayacak dedi.
Devlet Su İşleri'nin daha önce açmış olduğu 7 tane kuyu vardı. Göreve gelir gelmez Devlet Su İşleri'ne bunun projelendirmesiyle ilgili çalışmalarda bulunduk. Belli bir aşamaya geldik. Artık ihale aşamasına geldi. Bu 7 tane kuyu hatlara bağlandığı zaman Uluborlu'nun çok kurak dönemlerinde bile sulama suyuyla ilgili bir ölçüde çözüldüğünü nasip olursa görmüş olacağız. Çünkü gerçekten iklim çok kurak gidiyor. Hem içme suyu hem sulama suyu. Biz çalışmalarımızın başına ekibimizle beraber meclis üyelerimizle topyekün olarak aynı fikirdeyiz. İşin başına suyu koyduk. İçme suyu, sulama suyu. İlk baştaki bütün enerjimizi suya vermek zorundayız. Çünkü mevsimler değişti. Böyle bir kuraklık var. Biz bir tarım ilçesiyiz. Bizim pınarlarımızdan sağlıklı sular akıyor ama vatandaşımıza belli bir ölçüde nüfus ediyor. O yüzden suyla ilgili gerekli bütün çalışmaları yapıyoruz. Devlet Su İşleri'ne de ben buradan teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar. Onlar da projeyi büyük bir hassasiyetle takip ediyorlar, ilgileniyorlar. Çok yakın zamanda ihaleye çıkmış olacak ve 2025 sulama yılında bu 7 adet kuyunun Uluborlu tarımsal sulamasına katkısı çok büyük olacak. Hayırlı olsun inşallah.